Saatlerimiz dokuzu gösteriyor. Haber merkezi kuşağıyla birlikteyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, danışmanlarından bazılarının eyalet sistemi tartışmalarına yol açan açıklamalara yönelik tepkileri değerlendirdi. Danışmanın açıklamalarının çarpıtıldığını belirten Erdoğan, ben ne diyorum sen ona bak dedi. Bir televizyon kanalında konuşan Erdoğan'a o halin uzatılıp uzatılmayacağı sorusu da soruldu.
Danışmanımın bir açıklaması olmuş. Onu almışlar, onu çarpıtmışlar. Ki danışmanımız sonra daha değişik şekilde onu düzeltmeye yönelik açıklamalar yaptı. Ama buna rağmen onlar tabii onu yürüdü. Ben ne diyorum sen ona bak. Böyle bir şey benden duydun mu? Yok.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip
Bir defa şu on dört yıllık yönetimimizde P K K terör örgütüyle bu konuda verdiğimiz mücadele üniter yapının en güzel örneğidir. Rejimle ilgili kim herhangi bir olaya giderse karşısında ilk defa ben dururum dedi. bin dokuz yüz yirmi üçte rejim meselesi bu ülkenin bitmiştir.
T G R T Haber'de katıldığı programda konuşan Erdoğan'a olağanüstü hal uygulamasının uzatılıp uzatılmayacağı da soruldu.
Olarsa yine uzatılır. O noktada mani bir hal yok. Fransa uzatıyor da kimse kıyamet koparıyor mu? Yok. E bizim buna ihtiyacımız olduğuna göre uzatma yetkisi kimde yasal olarak?
Uzatırız.
Bu noktada Milli Güvenlik Kurulu teklif eder.
Hükümet.
Bakanlar Kurulu bununla ilgili kararını alır. Yola devam eder.
Cumhurbaşkanı'nın gündeminde FETÖ'nün medya ayağına yönelik soruşturmada verilen tahliye kararları da vardı. Erdoğan, adalet sistemi içinde hala FETÖ'cüler olabilir dedi.
Sen kalkacaksın bu ülkenin Cumhurbaşkanını çıkardığın dergide filan ipe götüreceksin. Ölüm diyeceksin. İşte halat şöyledir böyledir diyeceksin. Ve bu adamlar affedersin çıkıp meydanda dolaşacaklar. Bunu neyle izah edeceksin ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ve bu adamlar bu kararı nasıl veriyor? Böyle bir şey olur mu? Ben tabii şu anda bir cumhurbaşkanı olarak ben muhatap olursam böyle bir şeye, demek ki normal vatandaşa bunlar neler yapmaz ki?
Erdoğan'a sona eren çözüm sürecinin yeniden hayata geçirilip geçirilmeyeceği de soruldu. İspanya'da E
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, N T V Star T V ortak yayınında Star Haber Genel Yayın Yönetmeni Nazlı Çelik'in sorularını yanıtladı. Bahçeli, bazı Cumhurbaşkanlığı danışmanlarının tartışmaya neden olan eyalet sistemi açıklamalarına tepki gösterdi. Öyle danışman olmaz. Benim danışmanım olmuş olsa o saatte görevden alırdım dedi. Bahçeli ayrıca FETÖ'nün partiyi ele geçirmeye çalıştığını söyleyerek parti içinde hala FETÖ'cülerin olduğunu belirtti.
Kimse de şu vardır demiyorum. Ama bizim içimizde birkaç tane olduğunu biliyorum.
M H P genellerinin eyalet sistemi iddialarına yol açan açıklamaları da vardı.
Ya Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hedefini sabote ediyorlar. Hı hı. Veyahut da bir iç pazarlıkla görevlendirilmiş konuşmacılar mı bunlar? Bir kişinin danışman olarak Türkiye'yi sabote edebilecek cümleleri kullanmasını anlamakta ben zorlanıyorum ve kabul de etmiyorum. Böyle danışman olmaz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kararını sabote eden bir insan konumundadır. Benim danışmanım olmuş olsa o saatte görevden alırdı.
Bahçeli, anayasa değişikliği için M H P'nin AK Parti ile pazarlık yaptığı iddialarına ise sert sözlerle yanıt verdi.
Bunu söyleyenler eğer Milliyetçi Hareket Partili ise çok şerefsiz insanlardır. Milliyetçi Hareket Partisi'nde pazarlık kavramı yoktur. Milliyetçi Hareket Partisi herhangi bir partinin yedek lastiği değildir.
M H P liderine referandumda hayır çıkması halinde erken seçim olabileceği yönündeki iddialar da soruldu.
Erken seçim zorlanabilir Türkiye. Çünkü referandumda hayır çıktığı takdirde Türkiye'deki bazı unsurlar hayırı başka amaçlarla kullanabilecek durumda. Mesela FETÖ'nün kalıntıları bunu istismar ederse o zaman buna müsaade etmemek lazım.
Evet.
Bahçeli, Başbakan Binali Yıldırım ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptıkları bozkurt işaretlerini değerlendirdi.
Efendim benden iyi yaptıklarını söyleyebilirim. Bu kadar ellerine bozkurtun yakıştığını görmekten de mutluyum. Bu bozkurtu da iyi yapmak lazım.
Verirler.
Bunu şöyle yaparsanız heavy metalci olursunuz.
Heavy metalci oluyorsunuz.
Şöyle yaparsanız bozkurt olursunuz.
Ve bu bölümde özel bir röportaja yer vereceğiz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu soruları yanıtlayacak. Bu röportaj için sözü Ankara'ya, Simge Fıstıkoğlu'na ve konuğuna bırakalım. Gelişmelerle Haber Merkezi kuşağında tekrar birlikteyiz. Genelkurmay Başkanlığı C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun dün Balıkesir'de askeri üssü ziyaretiyle ilgili inceleme başlatıldığını açıkladı. Kılıçdaroğlu dün Balıkesir'de altıncı Anajet Üst Komutanlığı'nı ziyaret etmiş ve tören kıtasını selamlamıştı. O ziyarete ilişkin T S K'dan yapılan yazılı açıklamada Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun altıncı Anajet Üst Komutanlığı'nı ziyaretiyle ilgili konu incelenmektedir denildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yaptığı telefon görüşmesinin ayrıntılarını anlattı. T G R T Haber'de soruları yanıtlayan Erdoğan, Suriye'de gerçekleştirilen kimyasal saldırıyla belge paylaşmaya hazır olduklarını söyledi. Erdoğan, Astana sürecinin de önemini vurguladı.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim'i Moskova'da ağırladı. Lavrov, Milli Savunma Bakanı Fikri Işık, Amerika Birleşik Devletleri'nde mevkidaşı James Mattis'le görüşen Işık daha sonra bir konferansa katıldı. Işık, S dört yüz füze savunma sistemi konusunda son aşamaya gelindiğini söyledi. Silahlı Kuvvetleri Kuzey Irak'ta P K K hedeflerini hava harekatıyla vurdu. Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre dün Zap bölgesinde saldırı hazırlığında oldukları tespit edilen bir grup teröriste hava harekatı düzenlendi. İstanbul'da DAEŞ terör örgütüne yönelik düzenlenen operasyonda iki kişi gözaltına alındı. İstanbul polisi terör örgütü için para transferi yaptıkları öne sürülen iki kişiyi yakaladı. Zanlıların DAEŞ'e yurt dışından katılacakları sahte Suriye kimliği temin ettikleri de iddia edildi. Suriye uyruklu iki şüphelinin emniyetteki işlemleri sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri nükleer bombalar haricindeki en büyük bomba kullandı. Tüm bombaların annesi olarak bilinen bomba ilk kez savaş alanında kullanılmış oldu. Engelli vatandaşların da sandığa rahat ulaşabilmesi ve oy verebilmesi için belediyeler hizmet sunuyor. İstanbul'da birçok belediye isteyen engelli vatandaşlara araç tahsis edecek. Bingöl'de dün akşam etkisini artıran sağanak taşkına neden oldu. Yollar çöktü, çok sayıda araç suya gömüldü. İki ahırdaysa yüz elli hayvan telef oldu. Kapsamında ödeme almaya hak kazananlar altı bin beş yüz aile daha önce daha önce açıklanmıştı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul'da bir basın toplantısında konuşuyor, izleyelim.
Davet ettim.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu bir basın toplantısında konuştu. Bu konuşmayı ekranlarınıza getirdik ve bültenimiz içerisindeyiz. Gelişmeleri paylaşmaya devam ediyoruz. Hazine Müsteşarlığı tavan fiyat getirilen zorunlu trafik sigortasını yapmaktan kaçınan sigorta şirketleri hakkında adli ve idari işlem yapılacağını açıkladı. Gelibolu Yarımadası her yıl olduğu gibi bu yılda yirmi dört yirmi beş Nisan'da Avustralya ve Yeni Zelanda'dan binlerce konağa ev sahipliği yapacak. Güvenlik güçleri törenin yapılacağı alanda üç Nisan'dan itibaren düzenli devriyelere başladı. Bölgede asayişin sağlanmasına özel eğitimli birlikler de katkı sağlıyor. Muğla'nın Urla ilçesinde beş büyüklüğünde bir deprem oldu. Sarsıntı herhangi hasara neden olmadı.
Deprem saat on dokuz yirmi iki. İstanbul Sarıyer'de seyir halindeki bir hafriyat kamyonu ters yönden gelen motosiklete çarptı. Sürücü kazayı ucuz atlattı. dokuz haftadır devreden Süper Loto'da dev ikramiye iki kişinin kuponuna isabet etti. İkramiye miktarı yirmi altı milyondan fazla. Milli Piyango Manisa'da belediye otobüsünde rahatsızlanan bir yolcu otobüsü kullanan kadın şoför tarafından hastaneye kaldırıldı. Manisa'daki tek kadın belediye otobüs şoförü olan Fatma Güngör hastaneye ulaşmak için yoğun çaba harcadı. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, dünya dışında canlı hayatının bulunabileceği en olası yerleri açıkladı. Buna göre Jüpiter'in uydusu Europa ve Satürn'ün uydusu yaşanılabilir olduğuna dair yeni kanıtlar olduğu açıklandı. Gelişmeleri aktardık, hava durumunun ayrıntılarına bakacağız. İstanbul bugün de güneşli ama rüzgar soğuk estiğinden üşütüyor. Hissedilen sıcaklık düşük on dört derece. Pazar günü ise daha ılık bir hava olacak. Ankara on yedi derece, bulutlar biraz dağılıyor. Hava dünden daha açık. İzmir az bulutlu, rüzgar hafif esiyor. Sıcaklık yirmi iki derece. Başbakan Binali Yıldırım S T K'larla buluşmasında konuştu. Saat başında gelişmelerle tekrar birlikte olacağız sizlerle. Gelişmelerle haber merkezi kuşağında tekrar birlikteyiz. Başbakan Binali Yıldırım, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamalarıyla başlayan eyalet sistemi tartışması konusunda dikkat çeken bir açıklama yaptı. Yıldırım, teklifte eyaletle ilgili bir madde varsa istifa ederim dedi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun dün Balıkesir'de askeri üssü ziyaretiyle ilgili inceleme başlatıldığına yakalanan yedi FETÖ şüphelisinden birini iki ilin örgüt imamı ve ByLock sorumlusu olduğu ortaya çıktı. yedi şüpheli on iki Nisan. Bir röportajla devam edeceğiz. C H P Grup Başkan Vekili Levent Gök soruları yanıtlayacak. Bu röportaj için Ankara'ya Özgür Akbaş'a sözü bırakmadan önce hava durumunun ayrıntılarını paylaşalım. İstanbul bugün de güneşli ama rüzgar soğuk estiğinden üşütüyor. Hissedilen sıcaklık düşük on dört derece. Pazar günü ise daha ılık bir havada geçecek. Ankara on yedi derece, bulutlar biraz dağılıyor. Hava dünden daha açık. İzmir az bulutlu, rüzgar hafif esiyor, sıcaklık yirmi iki derece.